Merhaba arkadaşlar, ben Özlem Akyüz. Bugün sizlerle birlikte modanın rüzgarına uyduk. Biz de bir etek çalışacağız. Eteğimiz kaz ayağı dediğimiz pied de poule desen. Fransızlar pied de poule diyor, biz de klasik bir kaz ayağı diyoruz. Bunun için gerekli malzemelerimiz mini etek için yarım metre kumaşımız yeterli. 45 santim yapacağız eteğimizin boyunu. Telamız ve kalıbımızı ben şöyle pratik bir kalıp hazırladım. Belki daha sonraki çalışmalarımıza size kalıp nasıl hazırlanıyor bununla ilgili tüyolar da verebilirim. Ve işte sabunumuz, mezuromuz, makasımız, malzemelerimiz hazır. Şimdi başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, kumaşımızı masamızın üzerine yatırdık. Kumaşımızı bu defa düz yüzünü kullanaraktan keseceğiz. Neden? Desenleri var ve desenlerin eşit bir şekilde gelmesi gerekiyor. Yani yan dikişe aynı şekilde karelerin devam etmesi gerekiyor. Her zaman için dikiş kalitesi önemli. Buradan şöyle bir kontrol yapıyorum. Ön orta noktasını belirtirken tam böyle bu karenin ortasına getirdim. Bu karenin devamı bu mu? Bunun devamı bu mu? İğnemin ucuyla bunları kontrol ediyorum arkadaşlar, tamam mı? Hepsinin birbirine eşit geldiğini anladığımız ölçüde kalıbımı buraya yerleştiriyorum. Ben yine pratik olsun diye her zaman paylı kalıp hazırlıyorum. Kalıplarımı kendim hazırlıyorum arkadaşlar. Buradan böyle çiziyorum kenarını. Bunu istediğiniz kadar uzatıp farklı şekillere sokabilirsiniz. Şimdi bu kalçaya kadar olan kısım 25 santimlik, yani normalde kalça hizamız 20 santim aslında ama 25 santimlik bir kalıp hazırladım. Ben 45 santimlik klasik mini boyunda eteğimi yapıyorum. Buradan 45 santimimi ölçtüm. Buradan da gördüğünüz gibi çizgimi takip ederekten şimdi keseceğim bunu. Ön ve arkayı eşit çalışıyorum bu arada. Fakat hepsini birlikte kesmiyorum. Çünkü kareler büyük ve kumaş formumuz biraz diagonal olduğu için kayma olabilir. Önü ayrı kesiyorum, arkayı ayrı kesiyorum. Yanları daha muntazam olsun, desenleri bölmeyelim diye. Evet arkadaşlar, şimdi eteğimizin önünü çalıştık, arkasını kesiyoruz. Arkasında kapanma payımıza gizli fermuar yapacağız arkadaşlar. O yüzden arka ortası dikişli olacak eteğimizin. Kalıbımız tek parçaydı. Arka ortasına 1 santim dikiş payı veriyorum. Ve yanlarda karelerin eşit gelmesi için ön kalıbımızı aldım. Ön kestiğim parçayı ve buradaki böyle kalça çıtı var, bakın burada. Gördüğünüz gibi bu kalça çıtını getiriyorum. Bu kare hangi kareye denk gelmiş? Bunu da ona göre getireceğim arkadaşlar. Şurası. Yani şurası benim için şuradan yine takip ediyorum bakın. Şuradan görüyor musunuz arkadaşlar? Hep desenleri takip ederekten kesiyorum her zaman. Benim için bu çok önemli.
Yine hemen sabunumla kenarlarını kesiyorum. Ve etek boyumuz zaten belli. Bazı noktalarda kareli çalışmak zor olsa da bazen de çok kolay. Gördüğünüz gibi direkt keserken cetvel bile kullanmıyorum. Çünkü karenin devamını kestim. Evet arkadaşlar, ön ve arka parça olmak üzere eteğimizi kestik ve eteğimizin kenarlarına iplikler akmasın diye overlock ya da zikzak dikişle temizleme işlemi yapacağız. Biz Singer dikiş makinamızda zikzak yapmak için makinamızın hafıza kısmına bakıyoruz. Burada numaralar var. 0 düz dikiş, 1 zikzak, 2 farklı dikişler olaraktan gidiyor. Biz zikzak fotoğrafını görüyoruz ve üzerinde 1 yazıyor. Üzerine basıyorum ve zikzak dikiyor şu anda makinamız. Evet arkadaşlar, şimdi zikzak dikişlerimiz bitti. Birleştirme işlemindeyiz. Makinamızı tekrar düz dikiş ayarımıza geçirdik. Önce arka ortasını birleştiriyorum. Daha sonra yan dikişlerini birleştirip penslerini alacağım. Evet arkadaşlar, eteğimizi diktik ve ütüledik. Ütüledikten sonra benimle daha önce workshop çalışanlar bilirler. Jersey telayı çok severim ben. Jersey tela birçok kumaş için uygun, kumaş karakterini bozmadan dikişlerimizin daha kaliteli görünmesini sağlayacak bir tela çeşidi. Burada da etek ucuna 5 santim jersey telamızı ütüyle yapıştırdık. Jersey telamızın bir tarafı hafif şekerli bir dokuya sahip, diğer tarafı da daha böyle pürüzsüz ve düz. Şekerli tarafını kumaşa yatıraraktan ütüyle, ütünün sıcaklığıyla bastırdığımız zaman gayet güzel yapışıyor. Hatta çok hızlı yapışıyor. Şimdi gizli fermuarımızı dikeceğiz. Bunun için arka ortasına 20 santim fermuar boyumuz kadar boşluk bırakmıştım. Makinamızın ayağını Singer dikiş makinamıza gizli fermuar ayağını taktım. Şu anda gizli fermuarını dikip kemerini hazırlayıp eteğimi tamamlayacağım. Şimdi eteğimizi yaptık. Fermuarımızı taktık. Ve şu anda kemerini hazırlayacağız. Kemer hazırlamak çok önemli. Şimdi ütüyle biraz işimiz var bizim. Jersey telamızı alıyoruz. Komple kemerimizi yapıştırıyoruz. Ve biraz daha sert olması gerektiği için arkadaşlar ben ekstra kalın bir telayı 5 santim eninde kestim. Ve bu telayı kemere yapıştıracağım. Az sonra kemerin hazırlanmış halini sizinle paylaşacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi telamızı yapıştırdık. Gördüğünüz gibi hafif de böyle ikiye katladık kemerimizi. Daha net bir görüntü oluştu. Ve açıyoruz. Buradan 1 santimden şu şekilde kesiyoruz dikiş payı. Her zaman dikiş paylarını 1 santim tutuyordum arkadaşlar, hatırlarsanız. Buradan böyle 1 santimimi kesiyorum. Ön orta noktamıza bir çıt attık ve kemerimizin orta noktasına da bir çıt attık. Bizim için her zaman regole sağ taraf ve sol tarafın eşit olması çok önemli. Bu neden? Simetri sorunu yaşamamak için. Yani belimizin bir tarafında boşluk olup sağ taraf, diğer sol tarafta daha az bir boşluk olmaması için ön ortasını baz alıp iki tarafa da eşit şekilde ölçümüzü yapacağız, dengeleyeceğiz. 38 bedenin klasik bel çevresi 72 santimdir. 36 santim bir tarafa, 36 santim bir tarafa dikeceğiz. Şu anda makinamda ben hemen kemeri dikmeye başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eteğimizi diktik. Kemerimizi de hazırladık. Kemerimizi tersine çeviriyoruz arkadaşlar. Burada 1 santimden fermuarımızın dip noktasından gördüğünüz gibi buradan bu şekilde 1 santimden dikiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda üst dikişimizi yaptık. Belimizin iç dikişi kaldı. Bu elegant bir etek olduğu için spor dikiş görünmeyecek bunda. Daha önce çalıştığımız projelerde bazılarında spor dikiş yapıyorduk ama bu tarz kumaşlarda kesinlikle spor dikişi yapmıyorum. Şıklığı bozmamak adına. O yüzden iç dikişimizi de iğneyle tam diktiğimiz noktadan kemerimizi kıvırıyorum. Elde baskı dikişi yapacağım arkadaşlar. Böyle iğneliyorum. Sonra elimle bunu hemen bastıracağım ve etek ucu baskımı tamamlayacağım. Sonra da mankene giydirip sizlerle nasıl bir etek olduğunu paylaşacağım. Evet arkadaşlar, Pied de Poule mini eteğimiz şu anda Bayan Singer'in üzerinde gördüğünüz gibi. Altına sneakerlarla giydiğimiz zaman üzerinde bir tişörtle daha spor bir hava, üzerine şık bir ipek bluz ve stilettolarla da akşam davetlerinizde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Başka bir projede görüşmek üzere. Sevgiler.